Suhra? Suhra?
Evet hanımefendi.
Kebaplar hazır mı? Ne durumda?
Evet, kebapları hazırladım, buzdolabına koydum.
Çok güzel. Artık bölebilirsin.
Tamamdır efendim.
Sütlaç birazdan hazır olacak. Kebaplar da hazırmış. Sadece hurma pudingi kaldı. Dua halleder. Seccad seviyor pudingi.
Bu arada hanımefendi, bugün ay görünecek mi?
Biz bayram hazırlıklarını yaptık. Gerisi Allah'a kalmış. Bakalım kimler ayı görebilecek? Hadi sen de yeşillikleri doğra artık.
Peki efendim.
Dua, Dayan, hadi gelin ezan okunmak üzere.
Geldik anne, geldik.
Suhra, bunları bırak. Sen de kendine yemek al. Hadi orucunu aç.
Tabii efendim. Tamam.
Hadi Dayan.
Geldim, geldim.
Babam gelmiyor mu?
Her zamanki gibi son orucunu kırlarda açacakmış. Sadakaları dağıtıp gelecek.
Allah'a şükür bu yılı da atlattık. Bu mübarek ayı bir kere daha tamamlama şansımız oldu çocuklar. Rabbimiz kerem ve lütuf sahibidir. Gece gündüz, varlıkta, yoklukta nimetlerini bize ihsan eder. Bayramı düşünün. Ne kadar büyük bir nimet, ödül gibi. Ama sadece Ramazan'ı anlayanlar için tabii.
Hadi çabuk yiyip namaz kılalım, daha ayı izleyeceğiz.
Sen ayını buldun. Hala ne arayacaksın? Sen hiç gülmüyorsun. Senin aydan ne haber acaba?
Hadi neyse, orucumuzu açalım.
Bana hurma ver. Teşekkür ederim.
Hazırlık nasıl gidiyor?
Devam ediyoruz. Neredeyse bitirdik.
Güzel.
Çok teşekkür ederim. Müstecap güzel bir sürpriz yapmak istediğini söyledi. Ben de tamam dedim. Hadi siz söyleyin, sürprizimizi nasıl buldunuz?
Öyle bir sürpriz oldu ki mutluluğumuzu ifade edecek kelime bulamıyoruz. Bayram sevincimiz ikiye katlanmış oldu. Senin aydan haber yok mu diye duaya takılıyorduk.
<laughs> Dua da bizim evin ayı gibi. Uzun zaman oldu, onu çok özledik. Artık kendinize başka bir ay bulmanız gerekiyor çünkü biz kendimizinkini almaya geldik.
Sensiz ne kadar acı çektiğim hakkında bir fikrin var mı? Ne kadar zordu bu. Yokluğun beni çok üzdü. Sensiz çok yalnızdım ben.
Benim için de çok zordu Müstecap. Düşünceler gerçekten eziyet vericiydi. Ama yalnız değildim.
Yanında kim vardı? Annenle baban mı? Veya Dayaan mı? Ben yoktum Dua. Bir yerimi alabilir mi? Herhangi biri.
Hiçbir insan senin yerini alamaz Müstecap. Ama yardımcısı Allah olanın kimseye ihtiyacı yoktur.
Ben ayrılığın insanı değiştirdiğini zannederdim ama...
Ayrılık insanı değiştirmez. Düşünceler insanı değiştirir. Ayrıyken düşünmek ve anlamak için çok zamanın olur. Şimdi söyle bana. Sen ne düşündün?
Dua, ben bunları konuşarak vakit kaybetmek istemiyorum. Ne gerek var? Biz seni almaya geldik. Gerisini evde konuşalım artık.
Ama bana bir şey sormadınız.
Ama bunda sorulacak ne var ki Dua? Sen tam 1,5 aydır buradasın. Ve yarın bayram. Bayramı evinde kutlaman gerek. Sen ve ben.
<laughs> Bayram mı?
Evet, bayram.
Bayram nedir Müstecap? Ne bayramı bu?
Seni ay gibi görmek ve buradan götürmek benim bayramım. Tek bildiğim bu.
Ama ben bundan fazlasını bilmek istiyorum.
Ben de birkaç gün sonra nikah yapacağım teyze. Böyle bir dönemde Dua'nın burada olması gerekir. Yani eğer birkaç gün izin verirseniz iyi olur.
Dayan oğlum, söylediklerinde haklısın. Kardeşler böyle günlerde birbirlerinin yanında olur. Ama yani müstecap...
Yo, hayır, hayır. Şakila doğru söylüyorsun. Oğlumuz biraz duygusal davranıyor. Günlerce birlikteydiler. Şimdi de gidecek diye üzülüyor. Hepsi bu.
Evet, bu doğru. Zaten bütün hazırlıklarımız tamamlandı. Dua müstecapla eve dönerse daha isabetli olur tabii.
Müstecap, senin bayramla ilgin ne? Ramazan'la bağın var mı? Allah'la nasıl bir bağın var? Bugün bunların hepsini anlatmalısın. İnancın nedir, bakış açın nedir? Hatta sen hangi dine mensupsun?
Söylemezsem ne olur?
O zaman seninle gelmem.
Senin için düşündüklerim, yaptıklarım, hatta istediklerim. Hiçbiriyle bir ilgin yok senin. Bu yüzden aramızda benim yüzümden bir çatışma olduğunu söyleyemezsin bana.
Allah'la bağımız, Allah sevgisi her ilişkinin her bağın üstündedir.
Affedersin, affedersin. Bir saniye. Seninle aramızdaki bağın temeli sevgi. Birbirimize duyduğumuz aşk. Anlaşıldı mı?
Böyle kör bir aşkı ben bir anda çöpe atabilirim.
Dua. Sen bana ve sevgime hakaret ediyorsun.
Sen de benim en kutsal sevgime hakaret ediyorsun.
Ha? Allah aşkına. Senin neyin var böyle Dua? Dikkatli ol biraz. Kendin için değilse de ailen için yap. Annen, baban, kardeşin, onların mutluluğu, umutları, hiçbir şey görmüyor musun sen? Neden bahsediyorsun anlayamıyorum. Benim oğlum Müslüman bir aileye mensup. Babası Müslümandı, annesi de Müslüman. Onun bütün kimliklerinde din hanesinde İslam yazıyor. Ondan daha ne istiyorsun sen?
Müslüman aileye mi mensup? Anne Müslüman, baba Müslüman. Kimlikler de Müslüman. Ama teyze, bir kez bile oğlunun Müslüman olduğunu söylemedin.
Dua bir tane, müstecabın inancında eksiklik olduğu doğru. Zaafları var. Zamanla bunlar ortadan kalkacak. Ama şu anda bizimle eve gelmelisin. Müstecapla oturup her şeyi konuşalım, olur mu? Evde ne istersen kendisine sorabilirsin. Lütfen hayatım.
Hayır teyze.
Ben bu konuda tamamen tatmin olana kadar müstecapla hiçbir yere gitmeyeceğim.
Hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.